Aşk, hapis, dövüş, kaçış ve daha fazlası bu videoda. Herkese selam bozok aşireti. Bugün markette hırsızlık yapacağız. İçeride bir tane kasiyer var. Selam yazdım, aleyküm selam dedi bana. Abi sen birazcık gergin misin? Alacağımız her şey bedava olduğu için çikolata. Beyefendi parasını ödemediniz. Öderiz ya, kaçmıyoruz ya, buradayız. Bir tane pizza. Sen de yiyorsun gördüm. Dondurma en pahalısı bu herhalde. Adam arkamdaymış arkadaşlar. Beyefendi size dedim ki, Allah Allah ne dedi bana? Yeme ödemeden. Tamam abim, güzel abim ya, tamam. Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Bu sefer yetmiş beş Robux hediye ediyorum. Eğer ki çekilişe katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve son olarak yoruma kullanıcı adınızı yazmanız yeterli olacaktır. Herkese bol şans. Şimdi videoya devam edelim. Son bir tane cips alalım. Şurada beni görmeden yiyeyim bari. Ne kadar tuttu diye sordum kasiyere. iki yüz lira mı? Gerçekten benim iki yüz lira vereceğimi mi düşünüyor? Ki iki yüz liralık yemedim bile. Daha demin kendi yediği yemeği de bana ödetmeye çalışıyor bu. Yakalarsan alırsın yazdım ve şimdi kaçma vakti arkadaşlar. O da peşimden dur hemen diyerekten geliyor ama beni asla yakalayamaz. Çok hızlı koşuyorum. Öndeki polis iki üç tane bir şey çaldım diye bana çarpmaz herhalde. Aa, gerçekten bunu hak etmedim. Arkadaşlar başım çok fena dönüyor. Ah ne kadar güzel uyudum ya. Bir dakika. Bir saniye. Burası benim evim değil. Kaykayımı, kulaklığımı ve arkamdaki kurabiyelerimi almışlar. Her şeyi alabilirsiniz ama kurabiyelerime dokunmayın. Hey kimse yok mu orada? Ben susuzum. Polis yok mu? Yardım edin bana. Bu kişi bana çarpan kişi. Uyandın demek. Şaka maka gerçekten çok güzel uyumuştum. Bana silah tutup duvara geç diyor. Ay tamam tamam sakin ol, vurma beni. Altı üstü bir tane pizza çaldım. Eller yukarı diyor. Bu adam gerçekten kafayı yemiş. Çaldığımın parasını ödeyeyim, beni geri bırakın. Kelepçe mi? Gerçekten beni kelepçeleyecek mi? Oğlum siz kafayı yemişsiniz lan. Kaçma vakti buradan. Başaracağım, çok az kaldı. Özgürlüğe doğru gidiyorum. Hayır, karakola gitmek istemiyorum. Yalvarırım, suçsuzum ben. Birkaç soru sormam lazım dedim. Hayır dedi bana. Arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Sıçtığım yerde yatağım var. İnanamıyorum, bokumun yanında uyuyacağım. Nefes alamıyorum. Lütfen çıkartın beni buradan. Ah kakam geldi. E şimdi elimi nasıl yıkayacağım ben? Popomu siler misiniz? Beni takip et diyor. Ben ne istiyorum, o bana ne diyor. Bu sefer sözünü dinleyeceğim. Ne dersi yapacağım çünkü buradan çıkmak istiyorum. Adın ne? Bozok otuz bir otuz bir. Bana bekle dedi ve bilgisayarda beni kaydetmeye başladı. Burası otel mi benim kaydımı alıyorsunuz? Gözünü seveyim ya, ben burada çok fazla kalmayacağım. Takip et diyor. Gene nereye gidiyoruz? Ağzıma soktun onu, birazcık <laughs> çekebilir misin lütfen? Şu anda polis üstümü arıyor arkadaşlar. Ben suçsuzum dedim ve herkes öyle der dedi. Ben herkes değilim, ben gerçekten suçsuzum. Yemek vakti. Bu ne be? Bunun içinde ne var? Sarımsak galiba bu. Bu da pırasa. Ben bunları yemem. Serbest zaman dedi ve gitti. Şu anda istediğim her şeyi yapabilirim. Neyse kendimi baskette geliştireyim.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Aa arkadaşlar bir tane arkadaş geldi yanıma. Galiba kendisi bayağıdır hapishanede duruyor. Birazcık da sinirli gibi. Bence onunla arkadaş olmalıyım. Merhaba. Selamun aleyküm. Merhaba ve selamun aleyküm. Yani ilk turdan elendik demek bu. Onun dilinden konuşalım. Aleyküm selam kardeş. Aleyküm selam. Ne haber dedim, nasıl düştün dedi. Aynı anda yazdık. Bu bir aşk mı yoksa? Sana ne dedim arkadaşlar ona? Çünkü en büyük aşklar kavgayla başlar. Arkadaşlar bu manyak beni dövecek, yardım edin. Polis yok mu burada? Arkadaşlar manyak beni yakaladı ve suratımı tokatlıyor. Şimdi sinir krizi geçiriyor. Sadece sana ne yazdığım için. <coughs> Üzerinde zıplamayı bırak artık.
Bir daha bulaşma evlat dedi bana. Oysa ben sadece arkadaş olmak istiyordum. yirmi üç senedir buradayım. Lütfen artık polis gelsin, yalvarıyorum. Evet, Şerif Bey yardım edin bana. Çok teşekkür ederim, artık benim kahramanım. Dayak yediğim yetmiyormuş gibi bir de üzerine mermi yedim. İnşallah buradan çıkamazsın. Artık evime gitmek istiyorum. Gerçekten bir hırsızlık yaptım diye başıma bunlar gelmemeliydi. Tuvaletimi yapmaktan başka yapabileceğim hiçbir şey yok burada. Şerif Bey ayıp olmazsa tuvaletimi yapıyorum şu anda. Gel. Gerçekten mi ya? Bu kadar kolay mı? Köpeği miyim ben senin her gel dediğinde geleceğim? Ziyaretçim var. Ziyaretçi mi? Kim gelmiş? Lütfen beni kurtarsın buradan. İnşallah babam gelmiştir. Sen de buradan asla çıkamayacaksın. Bir yirmi üç sene daha burada yaşayacaksın. Aa, arkadaşlar üzerime doğru yürüdü. Bir kez daha dayak yiyemezdim. Bana bekle dedi. Bakalım kim gelecek. Bozok nasılsın dedi. Ben de aşkım dedim. Ne oldu sana dedi. Hiçbir şey söyleyemem arkadaşlar ona şu anda. Dayak yediğimi söylersem erkekliğime yediremem. Neler çevirdin sen diyor. Başladı gene Bibi. Ben suçsuzum, gitmek istiyorum buradan dedi. Anlat hemen diyor da bana. Boş ver Bibi yazdım ben de. Şerif geldi arkadaşlar odaya. Gerçekten sevgilimle rahat rahat konuşamayacak mıyım? Nasılsın canım? İyi izleyeceğiz mecbur arkadaşlar. İyi izleyeceğiz. Ne kadar kötü olsak da. İyiyim aşkım dedim. Bibi polisin yanına geldi. İnşallah keçi ayaklarıyla polise bir tekme koyar. Şey yalnız konuşabilir miyiz dedi polise. Evet Bibi. İşte benim Bibim. Kesin bir planı var. Tamam beş dakika dedi. Oh be. Bozok kaçman için yardım edeceğim. Evet biliyordum. Gerçekten biliyordum Bibi'nin buraya boş yere gelmediğini. Çekiç uzattı bana. Bu gerçekten çok işime yarayacak. Bunu pantolonuma saklayacağım. Otur yerine Bibi, dikkat çekmemeliyiz. Sakla sakla diyor Bibi de. Bilmiyor ki dışarıda bizi kamera çekiyor. Ama kayıtlara bakmadan ben buradan kaçmış olacağım. Geldi yine polis. Sevdiklerimizle zaman ne kadar hızlı geçiyor diyecekken yanıma yaklaşması. Abicim bir gider misin? Süre bitti. Biliyorum biliyorum yapmam gerekeni. Tamam yerime geçiyorum. Teşekkür ederim polis bey. Bibi ağlama, senin yanına geleceğim ben. Bayan dışarı diyor. Bibi seni çok seviyorum, geleceğim yanına. Sen de geç yatağa dedi bana arkadaşlar. Tabii ki geçerim yatağa, sıkıntı yok. Ah bugün kaçış vakti. Karakolun ışıkları da kapandı. Dışarısı karlı ve sisli. Kaçış için mükemmel bir gün. Şerifler devreye geziyor. Beni görebilmeleri için direkt kapının önünde bekliyorum. Burada olduğumdan emin olsun sonradan gitsin diye. Uyu artık dedi bana. Tabii ki yatarım memnuniyetle. Zaman gerçekten çok yavaş geçiyor. Kalbim hıp hızlı atıyor arkadaşlar. Tekrardan bir kontrol edeyim. Evet kimse yok. Bibi'nin verdiği çekiçle üst taraftaki yeri kıracağım. Hadi lütfen kırıl, Bibi'nin yanına gitmem gerekiyor. İşte bu. Hızlı bir şekilde özgürlüğe doğru gitmeliyim. Dışarısı gerçekten çok korkunç gözüküyor. Neyse bir an önce buradan kaçmam gerekiyor arkadaşlar. Etrafta hiç kimse yok mu beni götürebilecek arabasıyla? Şurada bir tane araba var arkadaşlar. Bunun arka tarafına saklanabilirim. Sür hemen, gitmemiz lazım yazdım. Sağdan gidelim. Solda karakol var. Geldiğim yere götürüyor beni bu. Dur artık, beni yakalatacaksın. Polis arabasına çarptı geri zekalı. Kaçmam lazım buradan hızlı bir şekilde. Salak kargocu yüzünden arkadaşlar polis beni kovalıyor ve tekrardan yakalayacak gibi. Enerjimin son raddesine kadar koşacağım.
Merhaba Bozok aşireti, ben Bozok. Yanımda polis abi var ve onunla beraber karakola gidiyoruz. Bibi'nin tüm uğraşlarına rağmen onu gururlandıramadım. Onun yanına gidemedim ve şimdi karakola doğru gidiyorum. Öncelikle neden böyle bir şey yaşadığımı gerçekten hiç bilmiyorum. Tamam, benim için iyi oldu, ders oldu, hırsızlık kötü bir şey, bunu öğrenmiş oldum. Fakat bu kadarını hak ettim mi ben bile bilmiyorum. Çünkü gerçekten muhabbeti aşırı fazla uzattılar. Alt üstü marketten birkaç bir şey almıştım. İçeride dayak yedim. Polisin beni koruması gerekirken bana ateş etti. Aa... Ama hepimiz şunu anlamış olduk arkadaşlar. Hırsızlık gerçekten kötü bir şey. Bu yaşadıklarımın hepsi bir hırsızlık yüzünden başıma geldi. Hiçbir zaman ne olursa olsun bir başkasının eşyasını çalmayın. Kendi eşyanıza da sahip çıkın, başkasına çaldırtmayın. Ben Bozok aşiretinin lideri Bozok. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Yorumlarda Bibi'yi onu ne kadar sevdiğimi de söylemeyi unutmayın. Kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum çünkü kaçacağımı düşünmüştüm. Fakat başaramadım. Ve hapishaneden kaçtığım için sanırsam bir daha asla çıkmama izin vermeyecekler. Bu da demek oluyor ki Bibi'nin yanına uzun bir süre gidemeyeceğim. Sizlerin yanına gelemeyeceğim. Hapishanede bolca vaktim var arkadaşlar sizlerin güzel yorumlarını okumak için. O yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin. <laughs> Şu an gerçekten duygusallaştım. Sanırsınız gerçek hayatta hapse giriyorum. Oğlum lan. Sizi çok seviyorum. Her zaman dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Senle başka bir yolda karşılaştık sonunda. Haline dert yanarsın hayaller ortasında. Bence aşka bulaşma, mağlup oldum bu yaşta. Sonra zaten anlarsın, kaybeden hep hayatta. Bu kaçıncı terk bu, yalancı rüzgar. Bir bakınca hasret bütün yıldızlar. Bu kaçıncı terk bu, yalancı rüzgar. Bir bakınca hasret bütün yıldızlar. Hem yabancı kaldım hem elimde acı. Beni boş versen ben yüreğimde acı. Hem yabancı kaldım hem elimde acı. Beni boş versen ben yüreğimde acı. Senle başka bir yolda karşılaştık sonunda. Haline dert yanarsın hayaller ortasında.